Taslamanın çok siniri bozuldu geçen hafta. Bozulmuş yani. Bana şarlatan, şarlatan, şarlatan sayıp duruyor. Tamam desin canım, benim için mühim değil. Efendim, ben ona doğruyu dedim ya geçen hafta. Millet de şaşırıyor. Ya hoca sen diyor 50 yaşından sonra sapıtmaya başladın diyor. Lan ne sapıtmaya başladım? Adam adama canlı yayında kalkıp CD koyup da efendim Ebu Bekir Sivil Hoca Efendi'ye ve bütün ehli sünnete, bütün hadise iman edenlere sizin dininiz bu. Sizin dininiz sidik içirir size. Al şu sidiği iç bakalım diye yarım saat, bir saat o Veyis Ateş'e de yazıklar olsun yani. Orada onu ne getiriyorsun bunu kardeşim? Deve sidiğini ekranda ne millete seyrettiriyorsun demesi lazım değil miydi? Bizim dinimize sövdürüyor yani. Ve orada onu koyuyor, bir saat millete sidiği böyle seyrettiriyor. İç iç, senin dinin, senin dinin diyor. Allah'ın peygamberine efendim sallallahu aleyhi ve sellem hakaret ediyor. Hakaret etti resmen dinimize, imanımıza. Biz ona bir şey mi dedik? Madem dedik ayete bakıyorsun, bu ayete göre ne yersen ne dedik bunların dışında dedik. Bir şey demedik ki.